Evet, üzerinde balık bakın. Nasıl basıyor? Of! Yavrum benim. Aynı tarafa doğru akıyor. Of! Güzel kafa basıyor. Ay maşallah. Çok güzel bir balık arkadaşlar. Oo. Evet arkadaşlar, Can Cebeci ile Canlı Balık kanalına hoş geldiniz. Herkese saygılar, selamlar. Bugün yine aynı meradayız. Alabalık avı yapacağız arkadaşlar. Genellikle meramı değiştirmiyorum arkadaşlar çalıştığı zamanlarda. Yine iki olta attım. Sol tarafımda Sevicer, sağ tarafımda Daiwa Balistik var. Yine güzel görüntüler sizler için çekmeye çalışacağız. Daha gelir gelmez ilk vuruş geldi arkadaşlar. Hala vuruyor. Şöyle güzel bir bassın. Ondan sonra çekeceğim. Evet, üzerinde balık bakın. Nasıl basıyor. Of! Yavrum benim. Ay maşallah. İlk balığımız üzerinde. Artık alalım arkadaşlar. Evet, güzel balık. Çok iyi balık arkadaşlar. Kalamayı çok sıkmadım ama emin olun çok güzel büyük bir balık geliyor. Güzel kafa basıyor. Çok ağır arkadaşlar. Verdiği hissiyat çok ağır. Henüz daha yeni attım oltaları. Hemen atar atmaz geldi. Sol tarafa doğru akıyor. Uf. Güzel kafa basıyor. Kalamayı biraz daha gevşeteceğim. Çünkü kıyıya geldiğinde koparmasını istemiyorum arkadaşlar. Biraz daha balıkla birlikte ilerleyelim.
Balığımız sola doğru akıyor. Evet, çok uzakta gördüm. Güzel bir balık. Vücuduna dolamış. Yanlış görmediysem inşallah kaçmaz arkadaşlar. Hiç acele etmeyeceğim. Çünkü kepçe de yok yine. Evet, balık güzel balık. Sağlam balık arkadaşlar. Takımı birbirine katmış. İpler birbirine girdiği için kopabilir. Kopmasından biraz korkuyorum. Hareket etmeden hemen çok fazla şu kenara yanaştırmaya çalışacağım. Gelir gelmez hemen ilk balığımız geldi. Çok güzel bir balık arkadaşlar. Of! Ay maşallah be. Ay maşallah. Ay maşallah. Çok güzel bir balık arkadaşlar. İlk balığımızı böylelikle almış olduk. Efsane bir balık. Oo. Büyük ihtimalle 3 kilonun üzerinde bir balık arkadaşlar. Şöyle mümkün olduğu kadar balığımızı da sizlere gösterelim. Evet, yemi komple yutmuş. Avımıza bu balıkla başlamış olduk arkadaşlar. Çok yakışıklı bir balık. Oltayı birbirine kattı ama değdi. Hemen iğneyi çıkartalım. Yemimizi tazeleyelim. Avımız devam etsin arkadaşlar.
Cam gibi tertemiz bir balık arkadaşlar. Evet, 2,5 kilo hemen hemen 2,5 kilo gelen güzel bir balık aldık arkadaşlar. Ben daha büyük olduğunu tahmin etmiştim ama nasip, Allah boşa vermesin. Bu da yine güzel bir balık. Vay güzel balık ya. Ha şimdi geldim. Yeni geldim ha şimdi. He. He. Hamura. 2,5 kilo geldi. Gelirken ben dedim rahat 3-4 vardır.
He, gelmedi mi?
<laughs> Gelmedi. <laughs> O günü mü? Ya senden bir saat, 1,5 saat ya geçti ya geçmedi. 3 tane balık aldım. Onun da üçüncüsü yine böyleydi. Abi at at, kimse kimsenin nasibini yemez. O ne demek? Hiç kimsenin tapulu malı değil. Daha iyi birbirimize arkadaş oluruz. Balığı hayatta kıskanmam yani. Nasip abi, aynen. Kimse kimsenin nasibini yemiyor. Evet arkadaşlar. 2,5 kilo civarı güzel bir balık aldık. Şimdi yemi tekrar değiştirdim. Şu şekilde sizlere de göstereyim. Küf yeşili ve turuncu. Aynı kombin balığı aldığım takımda da vardı. Şimdi tekrar tazeledim ve atışımı yapacağım. Konu mankeni oltamız Daiwa yine çalışmadı arkadaşlar. Bugün de yine Savager'la aldım balığı. Bütün aksiyonlar, bütün balıklar hep buna geldi. Diğer oltaya şu ana kadar önceki avlar da dahil hemen hemen hiç aksiyon olmadı. Sadece çok küçük vuruşlar aldım gece bir iki defa. Yerlerini de değiştirdim. Yerleriyle alakalı değil. Üstlerinde aynı takım ve aynı yemler var. Çok enteresan. Evet, yine yağmur geliyor arkadaşlar. Mera yolları biraz sıkıntılı, o yüzden bugün avı erken bitireceğim tek balıkla. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Sonraki avlarımızda görüşene kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.